Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında sekizinci sınıf öğrencilerimiz için Fen Bilimleri dersi dördüncü ünite konularına ait yeni nesil on tane sorunun soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Hemen değerli öğrencilerim birinci sorumuzla videomuza başlayalım. Birinci sorumuzda bor elementi ile ilgili verilen açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bor atom numarası beş ve kimyasal sembolü B olan kimyasal bir elementtir ve ilk bakışta beyaz bir kayayı andırır. Çok sert ve ısıya dayanıklıdır. Doğada serbest bir element olarak değil tuz şeklinde bulunur. Dünya toplam bor rezervi sıralamasında Türkiye yüzde yetmiş ikilik pay ile ilk sıradadır. Ülkemizdeki bor rezervinin büyük bölümü ise Eskişehir Kırka'da bulunur. Bor ürünleri uzay ve hava araçları, nükleer uygulamalar, askeri araçlar, yakıtlar, elektronik ve iletişim sektörü, tarım, cam sanayi, kimya ve deterjan sektörü, seramik ve polimerik malzemeler, nanoteknolojiler, otomotiv ve enerji sektörü, metalürji ve inşaat gibi pek çok alanda kullanılır diyor. Şimdi değerli öğrencilerim A şıkkına bakalım. Dünyadaki en çok rezervler ülkemizdedir ifadesi doğru bir ifade. Çünkü Türkiye yüzde yetmiş ikilik pay ile ilk sıradadırdan biz bunu anlayabiliyoruz. B şıkkı ülkemizin bütün bölgelerinde bulunur ifadesini biz metinden söyleyemeyiz değerli öğrencilerim. Çünkü ülkemizde bor rezervinin büyük bölümü Eskişehir Kırka'da diyordu. Ama B şıkkında bütün bölgelerinde kelimesi kullanıldığı için işte cevabımızı bulmuş olduk. C şıkkında deterjan gibi birçok ürüne dönüştürülmektedir. Aynen doğru. Neden? Çünkü deterjan sektöründe kullanılmaktadır diyor. D şıkkında bor elementinin sembolü B ile gösterilir. Yine metinde e, atom numarasının, yani atom numarası proton sayısı demek, proton sayısının beş olduğu ve sembolünün B olduğu geçmekte. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Bursa'nın B şıkkı olmalıdır. Evet, sıradaki sorumuz ikinci sorumuz. Sıradaki ikinci sorumuz periyodik cetvelle ilgili bir soru. Periyodik cetvelde sunum yaparken Serhan turuncu renkle belirtilmiş elementlerin özellikleriyle ilgili olarak aşağıdaki ifadeleri kullanmıştır. Buna göre Serhan'ın kullandığı ifadelerden hangileri element grubunun tamamı için doğrudur diyor. Şimdi burada turuncu ile gösterilenler elbette ametaller. Bunu unutmayacağız. İşte istisna bir numaralı hidrojenin de aslında bir A grubunda yer almasına rağmen, yani metallerle aynı grupta yer almasına rağmen istisna bir elementti çünkü ametaldi. Şimdi birinci yargımıza bakalım. Tel ve levha haline işlenebilirler.
Yanlış özellik, çünkü tel ve levha haline işlenebilme özelliği hem metallerin hem de yarı metallerin özelliğidir. Ametallerin böyle bir özelliği yer almamaktadır. Dolayısıyla birin içinde olduğu Adana şıkkını ve yine birin içinde olduğu Ceyhan şıkkını elememiz gerekiyor. İkinci yargıya baktığımızda oda sıcaklığında katı halde, sıvı halde ve gaz halde bulunabilirler ifadesi ametaller için doğru bir ifadedir. Üçüncü ifademiz ısı ve elektriği iyi iletmezler, yine ametaller için doğru bir ifadedir. Ve dördüncü ifademiz molekül yapılıdır ifadesi e, burada e, doğru bir ifade olmamaktadır. Dolayısıyla tamamı için doğrudur diyor. Elbette molekül yapılı olan ametaller elbette vardır. Ama ametallerin tamamı molekül yapılı mıdır? Hayır. Dolayısıyla e, dördüncü ifadenin yer aldığı Denizli şıkkını da eleriz. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B şıkkı olmalıdır. Evet, üçüncü sorudayız. Sıradaki sorumuz güzel bir soru. Ayrımsal damıtma, kaynama noktaları birbirinden farklı sıvıların karışımlarına uygulanan damıtma işlemidir. Karışım damıtma kabında ısıtılınca kaynama noktası düşük olan sıvı buharlaşarak karışımdan ayrılır. Bakın yedinci sınıftaki karışımların ayrıştırılması konusuyla çok benzetilmiş bir soru. Buharlaşan sıvı soğutucuda tekrar yoğuşarak başka bir kapta içinde biriktirilir. Böylece ayrılma işlemi tamamlanmış olur. Şekildeki ayrımsal damıtma düzeneğinde alkol ve su karışımı vardır. Karışım sıvılar birbirinden ayrılana kadar ısıtılıyor. Elbette alkolün kaynama sıcaklığı sudan daha düşük olduğu için işte toplama kabında kim toplanmıştır bunu çok iyi düşünmeniz lazım. Verilen bilgi ve deneye göre yorumlardan hangileri doğrudur? Birinci yargı, toplama kabında alkol birikir. Bence doğru bir ifade. Neden? Alkolün kaynama sıcaklığı sudan düşük olduğu için ve toplama kabında e, kaynama sıcaklığı düşük olan madde toplanacaktır kuralından dolayı elbette toplama kabında alkol birikmelidir. Bu yüzden birinci yargımız doğru. Birinci yargımızın olmadığı Denizli şıkkını eleyebiliriz. Peki ikinci ifadeye baktığımızda maddelerin ısıtılması sonucu kimlikleri değişmiştir diyor. Burada kimlik değişimi elbette kimyasal bir değişim sonucu gerçekleşir. Ama burada damıtılma, ayrımsal damıtılma bir fiziksel yöntem olduğu için maddelerin ısıtılması sonucu kimlikleri değiştirmiştir yargısı yanlış bir yargı olduğu için Bursa şıkkını da elemek durumundayız.
Üçüncü ve son ifademiz, sıvıların buharlaştırıldıktan sonra soğutucudan geçerken tekrar sıvılaşması yağmurun yağma olayına benzetilebilir. Aynen, çünkü yağmurun yağması birinci ünitede gördüğümüz gibi hatırlayacaksınız. Yağışlar yoğuşma sonucunda ya da yoğuşmanın diğer adı yoğunlaşma sonucunda meydana geldiği için üçüncü ifademizde doğru bir ifade olmuştur. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun cevabı bir ve üç ile Ceyhan olmaktadır. Evet, sırada dördüncü sorumuz var. Dördüncü sorumuzda periyodik cetvelle ilgili yine güzel bir soru. Atomlar proton sayısına göre çizelgeye yerleştirildiğinde elementlerin özellikleri belli aralıklarla tekrar eder. Bu nedenle bu tabloya periyodik tablo adı verilmiştir. Periyodik cetvelde elementlerin adını ve sembolünü bulma oyunu oynayan öğrenciler her doğru için on puan alacaklar. Fakat her yanlış için beş puan kaybedecekler. Buna göre elementlerin sembolleri ve isimlerini kağıda yazan öğrencilerden hangisi en düşük puanı alacaktır diye soruyor. Şimdi Bilge'den başlayalım. S harfine sodyum demiş. Elbette yanlış. Dolayısıyla eksi beş puan. K potasyum doğru olduğu için on puan. M G magnezyum doğru olduğu için on puan. N A sodyum doğru olduğu için on puan ve C L klor doğru olduğu için on puan. Toplam puanı dört tane soruya doğru cevap verdi. Bir tane soruya yanlış cevap verdiği için otuz beş puan oldu. Yani Bilge'nin puanı otuz beş puan. Peki sırada Çağan var. B'ye berilyum demiş. Elbette yanlış. Eksi beş. C A'ya karbon demiş. Elbette yanlış. Eksi beş. F'ye flor demiş. Doğru, on puan. H'ye helyum demiş. Yanlış olduğu için eksi beş puan. Ve N E'ye neon dediği için doğru bilmiş, on puan. Dolayısıyla iki tane soruya doğru cevapladı. Üç tane soruya yanlış cevapladığı için toplam puanı beş kaldı. Dolayısıyla Çağan'ın toplam puanı beş. Peki Elif Ece'ye geldik. C A kalsiyum, evet doğru on puan. N azot, evet doğru on puan. O oksijen doğru on puan. A R argon doğru on puan ve L lityum doğru on puan. Dolayısıyla Elif Ece dersi çok iyi dinleyen öğrenci olduğu için toplam elli puan almıştır. Peki Duru'ya geldi son olarak. N A'ya sodyum demiş, doğru on puan. B'ye berilyum demiş, yanlış, eksi beş. C silisyum doğru on puan. S kükürt doğru on puan ve H hidrojen doğru on puan. Yine dört tane soruya cevap verip bir tane soruyu yanlış cevapladığı için otuz beş puan almıştır Duru. Dolayısıyla bize en düşük puanı alan öğrenciyi sorduğundan dolayı beş puan alan Çağan Bursa şıkkı sorumuzun doğru cevabı olmaktadır. Evet, sıradaki sorumuz beşinci sorumuz yine güzel bir periyodik cetvel sorusu. Aşağıda periyodik tabloda K, L, M, N elementlerinin yerleri gösterilmiştir. Buna göre hangi elementin özelliği doğru ifade edilmiştir? Hemen şıklardan başlayalım. A şıkkında K elementi ısı ve elektriği iyi iletir diyor. K'yı burada gördüğümüzde K'nın bir ametal madde olduğunu, element olduğunu gördüğümüz için A şıkkı sorumuzun doğru cevabı olamayacaktır. Çünkü ametaller ısı ve elektriği iyi iletmezler. B şıkkına geldik değerli öğrencilerim. L elementi M elementi ile bileşik yapamaz diyor. Bence bu da yanlış. Çünkü L elementi metal, M elementi de ametaldir. Dolayısıyla metal ve ametaller elbette bileşik yapabilirler. Bu yüzden Bursa şıkkı yanlıştır. C şıkkına geldik. M elementi, evet M elementi ametaldi. Kırılgan olduğundan şekil verilemez ifadesi doğru ifade olmuştur. İşte sorumuzun doğru cevabını çok kolay bir şekilde bulduk. Ve N elementi, N elementi soygaz biliyorsunuz. sekiz A grubu elementi olduğu için hemen bunu yuvarlak içine alıyorum. L elementi ile bileşik oluşturabilir diyor. Asla soygazlar kimseyle bileşik oluşturamazlar. Bu güzel sorumuzun doğru cevabı beşinci soru Ceyhan olmaktadır. Evet, sıradaki sorumuz altıncı soru. Periyodik tabloda aynı grupta yer alan elementlerin genellikle kimyasal özellikleri benzerdir. Örneğin flor, klor ve brom elementlerinin üçü de benzer kimyasal özellik gösterir. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığımızda sorunun metin kısmında verilen flor elementi, klor elementi ve brom elementi aynı grupta yer almaktadır. Aynı grupta yer alan elementlerin benzer kimyasal özelliği vardır. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki ikili gruplar halinde verilen elementlerden hangisi aynı grupta olmalarına rağmen benzer kimyasal özellik göstermez diyor. Güzel bir soru. A şıkkı sekiz A grubunda helyum ve neon. Evet, helyum ve neon benzer kimyasal özellik gösterirler. Her ikisi de soygazdır. Soygazlar özel olarak ametaldir zaten. B şıkkında iki A grubundaki berilyum ve magnezyum. Evet, berilyum ve magnezyum şöyle kırmızıyla işaretliyorum. İkisi de iki A grubunda yer alan metaller olduğu için bu da benzer kimyasal özellik gösterecektir.
Evet, C şıkkına geldim sırada. C şıkkında lityum ve sodyum, onu da maviyle yuvarlak içine alıyorum. Lityum metaldir, sodyum metaldir. Dolayısıyla bunlar yine benzer kimyasal özellik gösterecektir. Ama D şıkkında bir A grubundaki lityum ve hidrojen diyor. Şimdi değerli öğrencilerim çok dikkat edin. Lityum bir metaldir ama hidrojen bir ametaldir. Hemen şuraya da yazalım. Hidrojenin ametal özellikte olduğunu, lityumun metal özellik taşıdığını, bundan dolayı metal olan lityumla ametal olan hidrojen ikisi de bir A grubunda yer almasına rağmen benzer kimyasal özellik göstermeyecekleri için altıncı sorumuzun cevabı Denizli şıkkıdır. Sırada yedinci sorumuz var. Öğretmen element keşiflerinin artmasıyla birlikte elementlerin sınıflandırılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Bu sınıflandırma hem bilimsel çalışmalarda kolaylık sağlamış hem de zaman tasarrufu sağlamıştır. Bu sınıflandırmalarla ilgili pek çok bilim insanı farklı yöntemler kullanmışlardır. Periyodik tablonun tarihçesi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinin doğru olduğunu soruyor. A şıkkında Döbereiner elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre sekizli gruba ayırmıştır cümlesi yanlıştır. Çünkü sekizli gruba ayırmıştır ifadesi Döbereiner'ın cümlesi olamaz. Döbereiner elementleri üçlü gruba ayırma fikrini ortaya attığı için Adana şıkkı sorunun cevabı olamaz. Bursa şıkkı Mendeleyev artan atom numarasına göre sınıflandırmıştır. Bence yanlış. Çünkü atom ağırlığına göre sınıflandırdığından dolayı Bursa şıkkı da sorunun doğru cevabı olamayacaktır. Moseley, C şıkkı Moseley elementleri artan atom kütlesine göre sınıflandırmıştır. Bence bu da yanlış. Atom numarasına göre sınıflandırmıştır. Dolayısıyla C şıkkı da sorumuzun doğru cevabı olamıyor. Glenn Seaborg günümüzde kullandığımız periyodik sisteme son şeklini vermiştir ifadesi doğru bir ifade olmuştur. Çünkü maviyle yuvarlak içine aldığım bu en aşağıdaki yatay iki satırı şuradaki çarpıyla koyduğum elementleri daha periyot ve grup kavramı düzenli olsun diye daha aşağıya almış. Dolayısıyla periyodik cetveldeki periyot ve grup kavramının daha düzenli olmasını sağlamıştır. Dolayısıyla yedinci sorumuzun cevabı Denizli şıkkı olmalıdır.
Evet, sırada sekizinci sorumuz var. Aşağıdaki özellikler ait olduğu element grubuna göre M harfiyle metal, A harfiyle ametal, yarı metaller Y harfi, S harfiyle de soy gazlar işaretlenecektir. Verilen özellikler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak işaretlenmiştir diye güzel bir soru sorulmuş. Hemen yapmaya çalışalım. Kimyasal bağ kim yapmaz? Elbette soy gazlar yapmaz. İkinci soruda kendi aralarında bileşik yapamaz. Elbette kendi aralarında metaller bileşik yapamaz. Üçüncü sorumuzda parlak veya mat görünümlü olabilirler. Elbette yarı metaller için geçerli bir özellik. Dördüncü soru parlaktır ve ışığı yansıtırlar. Elbette metaller ile ilgili bir özellik. Ve beşinci ve son soru tel ve levha haline getirilemezler. Ametaller ile ilgili bir özelliktir. Dolayısıyla soru numaralarına verilecek cevapları dikkatli bir şekilde baktığımızda, evet, birinci soruya soygaz, ikinci soruya metal, üçüncü soruya yarı metal, dördüncü soruya metal ve beşinci soruya ametal diyerek işte hemen sorumuzun doğru cevabını çok kolay bir şekilde bulduk. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Adana şıkkı olmuştur. E, Ceyhan şıkkı bunun çeldirici cevabı ama beşinci soruya yarı metal denmiş. Tel ve levha haline getirilemez ifadesi metal ve yarı metaller için değil ametaller için geçerli bir özellik olduğu için sekizinci sorumuzun cevabı Adana şıkkı olmalıdır. Dokuzuncu sorumuz periyot ve grup kavramını öğreten bir periyodik cetvel kesitiyle ilgili bir soru. Aşağıda K L M elementleri ile ilgili bazı bilgiler verilmektedir. Buna göre K L M'nin yer aldığı periyodik tablo kesiti aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi buradaki üç tane cümleyi çok çok dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor. K ve L elementleri aynı grupta yer alır. Şimdi K ve L'nin aynı grupta yer aldığı Adana olabilir mi? Evet olabilir. Bursa olabilir mi? Olabilir. Ceyhan olabilir mi? Olabilir. Ama Denizli şıkkında K ve L aynı grupta yer almayacağı için Denizli şıkkını elemiş olduk. İkinci ifademiz L ve M elementleri aynı periyotta yer almaktadır diyor. Hemen şu önceki yazdığımız işaretlemeleri bir silelim ve A şıkkına bakalım. L ve M aynı periyotta mı? Evet. Ama B şıkkında L ve M aynı periyotta mı? Hayır. C şıkkında L ve M aynı periyotta mı? Evet.
Peki son cümlemize bakalım. M'nin atom numarası K'nın atom numarasından daha büyüktür diyor. Şimdi C şıkkına baktığımızda elbette K'nın atom numarası M'den daha büyük olacağı için C şıkkını da eleriz. A şıkkında M'nin atom numarası elbette K'nın atom numarasından daha büyük olması gerektiği için sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı olmalıdır. Evet değerli öğrencilerim, onuncu ve son sorumuzla videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Verilen parçaya göre verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğunu soruyor bize. Hikayeye göre Sapo Dağı'nda kurban edilen hayvanların yağları yağmur sularıyla birlikte toprağa karışıp dağdan aşağıya köpürerek akmış ve kadınlar bunun temizleyici etkisini fark etmiş. Sabun ismi de buradan gelmiştir diyor. Günümüzde doğal sabunlar bitkisel veya hayvansal yağların sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit ile tepkimeye girmesi sonucu oluşur. Verilen parçaya göre hemen birinci yargımıza bakalım. Sabun oluşurken kimyasal değişme olmuştur. Bence doğru bir ifade. Neden? Çünkü sodyum hidroksitle potasyum hidroksit tepkimeye girerek bir kimyasal tepkime meydana ya da bir kimyasal değişim meydana getirmişlerdir. Bu yüzden birinci ifademiz doğru olduğu için Denizli şıkkını elemiş olduk. İkinci ifademiz günümüzde sadece sabun sadece hayvan yağları kullanılarak yapılır diyor. Elbette bu ifademiz doğru bir ifade midir? Hayır, yanlış, çünkü doğal sabunlar hem bitkisel hem de hayvansal yağlarla yer almaktadır, yapılmaktadır dediği için ikinci ifademizde yanlış olduğu için Bursa şıkkından da kurtulmuş olduk. Üçüncü ifademiz sabun bilimsel çalışmalar kullanılarak bulunmuştur diyor. Halbuki burada yukarıdaki metinde bilimsel bir çalışmadan bahsetmiyor. Ee, kurban edilen hayvanların yağları yağmur sularıyla birlikte toprağa karışıp dağdan aşağı akarak e, bunun temizleyici etkisini fark, fark eden kadınlar sabun ismini vermişlerdir diyerek bilimsel bir nitelemeden uzak olduğunu yine metinden anlamış oluyoruz. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı yalnız birle Adana şıkkı olmuştur. Evet değerli öğrencilerim, dördüncü ünitemiz ile ilgili çok güzel yeni nesil on tane sorunun video çözümünü gerçekleştirdik. Kanalımızda yine sizleri desteklemeye devam ediyoruz. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve videolardan yararlanmanızı ve sınıf arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye etmenizi biz de sizden rica ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize derslerinizde üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın.